Ah be kızım ah. Sen de hem karnım doysun istiyorsun hem köften dursun diyorsun. Olmaz ki böyle.
Yetti artık canıma. Duramam zaten ben burada. Kaçacağım ben.
Sakın ha. Eğer gözünün yaşına bakmazlar, vururlar seni.
Vururlarsa vursunlar. Konsola çıkmaktansa ölürüm daha iyi.
Ölürsen iyi. Ya yaşarsan sonra ne olacak? Bu para ancak üç dört ay idare eder seni. Sonrasını hiç düşündün mü?
Bunu o zaman düşünürüm.
Buyur bey baba. Otur şöyle, ayakta kalma.
Yok böyle iyi. Ben birine baktıydım ama.
Kim?
Şevket dediler.
Ha, bizim Şevket abi. Şimdi dışarı çıktı. Ama gelecek. Sen otur, biz sana haber veririz.
Suna, yapma bak, beni de yakacaksın.
İnan sana zarar gelsin istemem. Ama artık duramam burada.
Suna, önünü arkasını düşünmüyorsun. Bak ne olursun beni dinle, yapma ha. Yazık olacak gençliğine, güzelliğine.
Yeterince düşündüm. Başka çarem yok. Bana şans dile.
Selamünaleyküm bey amca.
Aleykümselam.
Beni aramışsın.
Evet, Mustafa Bey gönderdi beni.
İyi iyi otur. Ayakta kalma.
Mustafa Bey'in dostu bizim de dostumuzdur. Bir derdin varsa söyle. Belki dermanı bizdedir.
Şey...
Bir dakika bey amca. Alo. Ha söyle.
Şevket abi, Suna kaçtı.
Ne? Tamam, tamam geliyorum tamam. Kusura bakma bey amca. Sen en iyisi yarın gel. Benim acele çıkmam lazım. Bizim işler epey bir karışık. Hadi eyvallah.